Vermeyen var mı? Devrağını vermeyen var mı?
Şeylere baktıktan sonra ihale başlamak üzere onu okuyacağız. İhaleye öyle başlayacağız. Kesimlere göre artık. Şunlar şunlar katılıyor, oraya yazalım.
Ünal Yılmaz. İmza beyannamesi.
Uşak İl Merkezi'nde faaliyet göstermek üzere on iki adet ticari S plakası bugün Uşak Belediyesi'nde açık arttırma ile ihaleye çıkartıldı. İhale iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanunun kırk beşinci maddesi gereğince açık teklif usulüyle belediye encümen huzurunda Uşak Belediyesi Encümen Salonu'nda yapıldı. Uşak Servis Araçları İşletmeleri Esnaf Odası Başkanı Ekrem Çetin yapılan ihale hakkında genel bir açıklama yaptı.
Hastane yirmi plakamız var. Temelli attık üyelerimize vermeydi.
Ekrem Çetin, ihale herkese hayırlı olsun. Üyelerim sağ olsun, gayet hepsi duyarlı davrandılar.
Herkes ihale on sekiz milyar artı.
Plakalar otuz bir bin ile otuz yedi bin lira arasında satıldı.
Ama e, büyük plakaların ne olduğunu belirlemek için bir ağacı dikersin, e, meyvesini alırsın.
dört yüz doksan beş kişiye Uşak'ta iş kapısı açılmış oldu. Bu durumdan son derece memnunum dedi.
Benim üyelerim de e, meyvesini alma zamanı geldi. Diktiğimiz ağacın bir meyvesini alalım diyerek ihale yapıldı. Sağ olsun üyelerim hepsi duyarlıydı. Hepsine teşekkür ediyorum.